Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, YouTube'da e, shortsları izleyeceğiz arkadaşlar. Şuradaki shortsları. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Hoşunuza giderse abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hadi geç. Hadi devam edelim. Arkadaşlar bu arada size kötü kötü bir haberim var arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun zamandır video atmıyorum. Bunların sebebi okul açılması. O, o okul açılmasaydı var ya, her gün video atardım bak. Ee, ama okul açıldı diye artık e, bir tek hafta sonları video atabiliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, artık böyle olacak. Ben karar ben yapmadım yani. Annem öyle dedi. Arkadaşlar. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Hadi geçelim şimdi. İlkinden başlayalım. Anne Charlie versus Yunan ordusu. <gasps>
Beşiktaş kaç harfli? Sekiz. Yan çevir. Sonsuzluk. Sonsuzluk dövmesi olan kişi kim? Muslera. Tersi ne? Arelsu. Hintçe ne demek? Kanarya. Kimin sembolü? Fenerbahçe. Dur bir dakika. Yoksa Fenerbahçe bu sezon şampiyon mu olacak? Ya son anda Muslera kupayı tutarsa? Beşik
Hile yapanlar oluyor mu? Arkadaşlarımla birlikte oynayıp.
Boz, boz, Bu ne ya?
Arkadaşlar şimdi size nasıl kuş yapılır onu göstereceğim. Buraya geliyorsunuz. Biraz böyle ilerliyorsunuz. Tamam, biraz.
Arkadaşlar bir saniye. Ben hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Neyse devam edelim.
Kütüphanede kitap okuyor, onu rahatsız edeceğim. İçeri girelim.
Burası kütüphane, kütüphane tutorial dedim, çıldırdım.
Çok güzel kitapmış, okumaya devam edeyim.
Selamun aleyküm.
Yusra kütüphanede kitap okuyor.
En çok hacklenen Roblox oyunu.
En çok eklenen Roblox oyunu.
Başlamadan önce beğenmeyi ve abone olmayı unutma.
Bence Mip City dedi. Bence Mip City. Çünkü Tuberse doksan üç Mip City neredeyse on kere ekledi.
Oyunun adı Roblox City. Roblox City iki bin on üçte popüler bir rol yapma oyunu.
Mip City yerine Roblox City, Roblox City de mi varmış?
Aslında o zamanlar Roblox popüler oyunlardan biriydi. Gerçekçi grafikleri sayesinde. Ama daha sonra iki bin on üçte hacker Cool Kid tarafından Roblox City hacklenecekti. Ve Cool Kid oyunu tamamen bozdu. Hileleriyle iblisler yarattı, yüksek sesli müzikler, çığlıklar çaldı ve daha fazlasını yaptı. İşte nasıl göründüğüne dair bir video. Ondan sonra işler daha kötüye gitti ve oyun hala Roblox korsanları için bir sıcak nokta. Oyun o zamandan beri öldü ve o zamandan beri ondan fazla bir şey görmedik.
Toybox'tan ses kaydı üç bin çıkardık. Görmüş olduğunuz arkadaşlar, burada iki tane tuş var. Kaydette dinle var. Herhalde kayda var. Basıp kaydeder. Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalı. Kaydetti mi acaba? Hadi dinleyelim, hadi dinleyelim. Lan ne diyor bu? Seni öldüreceğim falan diyor. Lan be geç. Manyak şey. Ya delirmiş bu. Toybox'tan ses
Hile yapanlar oluyor mu?
Lütfen bugün amcam ölsün. Of ya, bugün de anneannem ölecek. Sıra babama geldi. Bugün babam ölecek. Ne oldu hanım? Ne olacak bey, bizim kapıcı ölmüş. Lütfen bugün amcam ölsün.
bir dolar bir Türk lirasına eşit olsaydı ne olurdu? İlk olarak teknoloji sektöründen başlayalım. Apple en çok satan telefon olduğu için iPhone on üçün fiyatı yirmi iki binden başlayan fiyatlarla satışa sunuluyor. Eğer bir dolar bir T L olsaydı vergilerle birlikte iki bin iki bin beş yüz arası bu telefonu elde edebilecektik. Tahıl sektöründe ise dört beş
Geç.
Derinliği elli beş metre olan koyumuzda tam
Arkadaşlar bu arada birazcık hastayım, kusura bakmayın. Sesim biraz kötü çıkabilir o yüzden. Aslında geçti geçecek ya. Boğazım şişmişti. Geçti geçecek gibi. Doktora da gitmedik niyeyse. <laughs> Barcelona iki bin yirmi iki, Liverpool iki bin yirmi iki. Barcelona'nın Messi'si yok mu?
Ama bu yılda doğru ya, bu yılda e, Messi Barcelona değil, değil Paris'te. Bu iki bin yirmi iki diyor.
Size yeni arabam.
He, Bugatti. Camaro'ymuş.
Теперь прошу, ты, пожалуйста, молчи. Смотри в глаза и ничего не говори. Я все решил, наша речь не о любви. И отпустил, ты, пожалуйста, живи. Просто убегай, ай, ай, ай. И не вспоминай, ай, ай, ай. Просто убегай, ай, ай, ай. И не вспоминай, ай, ай, ай.
Size Twitch kaç harfi? Altı. Peki ya korona kaç harfi? O da altı. Bu bir tesadüf mü? Tabii ki hayır. En yüksek Twitch yayıncısı kim? Elraenn. Kime benziyor? Thor. Ters çevir. Ro. İnce ne demek? Kraliçe. İngilizcesi ne? Queen. Twitch'e Queen yazdığımızda karşımıza bir Queen çıkıyor. İsmi ne? Pelin. Her harfi alfabetik sıraladığımızda iki sıfır altı on beş bir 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 yedi sayısı çıkıyor. Bu ise dünyadaki toplam koronalı sayısı. Korona ile ilgili video çeken kim? Aykut
Bana bana yarra biliyorum.
Elmas. Dur bir dakika. Yoksa Elraenn, Aykut Elmas ve insanları ekran başına hapsederek evde kalmalarını sağlatan bir proje olabilir mi?
Nasip de varsa.
Ya Amerika tarafından virüsü yaymak için yollandılarsa?
Ebelik amı. Bu kadar.
Twitch kaç?
<laughs> Ben o yarra biliyorum. Çok komik ya.
Hile yapanlar oluyor mu? Arkadaşlarımla birlikte oynayabilir miyim? Karşıma çok fazla reklam çıkacak. Sesli sohbet özelliği var mı? Para harcamam gerekiyor mu? Ücretsiz masalarda oynayabilir.
Sigara içen kimse ciğerlerime iyi geliyor.
Böyle bir şey var arkadaşlar, adına
Minecraft ama hileciyi trollüyorum. Yetkilisi olduğum Minecraft sunucusunda masum masum dolaşıyordum. O sırada dikkatimi bir oyuncu çekti. O da normal oyuncular gibi maden arıyordu.
Arkadaşlar videoyu görüyorum.
Ama bir farklılık vardı. Oyuncu madenlerin yerini
Siz benim bütün gözlerimi kapalı görürsünüz ama benim bir gözüm açık oluyor. Çok açamıyorum bir gözümü öyle olunca. O yüzden. Neyse.
biliyormuş gibiydi. Oyunda sadece en Madenleri buluyordu. Değersiz madenleri yanından bile geçmiyordu. Ve farklı yönlere gidiyordu. Ben de ona bir tuzak hazırlamaya karar verdim. Rastgele yerlere bir sürü elmas koydum. Ve onun gelmesini bekledim.
Two hours later.
Bak bak kırıyor. Ağzına vurdum hilecisi. Bekle lan sen.
Two hours later.
Ne yapıyorsun lan kafes faresi? Ee, galiba bana küfrediyor. Neyse sana bir sürprizim var. Ta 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 tam. Anime kızı getirdim sana. Burada bol bol kavga edersiniz artık. Arkadaşlar sizler bir like attığınızda bir tane zombi doğuyor. Sunucuya her geldiğinizde de anime kızı hileciye saldırıyor. Bak bak nasıl kaçıyor bak. Sunucunun bilgilerini yorumlara sabitledim. Siz de
Dünyada en çok tercih edilen kola benim beyler.
Genellikle misafirliğe gelince beni alırlar. Tadım güzeldir ama satışım fazla yok. Abi ben satılıyor bim dört buçuk milyon ucuz kola, asit yok, tat yok.
Dünyada en çok
Neyse arkadaşlar. Burada videoyu bitirelim. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer hoşunuza gittiyse şu şu e, abone ol tuşuna basmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Orada da onun yanında like tuşu da vardır ya da üstünde. Ona da basmayı kesinlikle unutmayın. E, sekiz aboneyi hala geçememişiz arkadaşlar. Çok üzülüyorum o yüzden. E, hepinizi çok seviyorum. E, bir sonraki videoya dek, yani bir sonraki hafta sonuna dek hoşça kalın.